Selamun aleyküm. Bugün de kendi destemizle mi oynasak? Acaba oyunun kendi verdiği desteğiyle mi oynasak? Bir bunu deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Adam benim aynı desteği oynuyor, ne yapıyor? Ya o ne yapıyorsun abim ya? Bak işte böyle yapmayacaksın dayı. Böyle olmaz, bu oyun böyle gitmez. Hasarı vermeye başladı bile, oyunun başından hasar verdi. E şimdi ben atağa çıkarsam sen ne yapacaksın? Ama ben şimdi atağa çıkamam. Korkutucu oldu biraz. Aha yine atağa çıkacak. Allah belanı vermeye seni. Ben de soldan atağa çıkıyorum. Hadi bakalım. Aleykümselam. Ben de soldan atağa çıkıyorum. Hadi bakalım. Sakın bana bir de ya demeye kalmadan attı bile ya. Böyle de olmaz ki. Abicim vurdu ya. O kule gitti dayı. O kule gitti gitti. O kuleyi kaybettik dayı. Lan adamın ne bitmez bir iksiri varmış ya. Şuna bak be. Kuleyi de aldı bak hele, bak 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 bak. İyiyim, sen nasılsın? YouTube'ya döndü kral. Döndüydüm zaten ya. Çok riskli bir durumdayım şu an. Bak ya. Hmm. Soldan atağa çıkacak değil mi? Hoppa patladı ama bu savunmaya geçecek arkadaş. Oo, sen adamsın lan. Fark etmemiştim.
Ona da hasar verdi ya. Kötü oldu bu. Arkandayız abi, eyvallah. Ben ne... Oha, yukarıdakilerden mi vuruyormuş o? E biz ne yapacağız şimdi? Şok darbesini de bıraktı yere. Naneyi yedik. Sen buraya bunu attığın anda ben de onu atacağım dayı. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ani ölüm. Saldı mı yoksa benim bekliyor? Saldı galiba. Salmış salmış. Niye saldı acaba? Anladı herhalde iyice saldırdığımı. Oyunun mu? Oyunun başından bu mu atılır? Bastı ki bastı ki bastı ki. Hah tamam, öldür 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 öldür, arkadan da vur. Okçular da soldan bir iki vurmuş. Neyse bari çok geride kalmayak ya. dört yüz hasar. Dayanamadı, elektroyu vurdu. Nasıl sesi var ya? Niye öldürmedi ki bu? Kötü oynadı.
Oğlum çok garip bir sesi var ya.
Doing it for the fam.
Hasır olarak çok gerideyim çok. Yok la, geride miyim önde miyim? Yok. Eşit gibi bir şeyiz herhalde. Çok sekti.
What up? Future King over here. Uh, excuse me, don't you know who I am?
Hadi hadi helal lan size. Oğlum siz adamın dibisiniz, adamın dibi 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 dibi. Abi bu arada bana zorla abi dedirtiyor ya. Sen dedin. Vandanara. Sen dedin. Oy. Devam devam. Oyunun destesi iyice ya.
Adam bak sesini çıkarmıyor, beni korkutacak şimdi. Oğlum A F K kalacaksan niye girdin bu maça? Bu ne böyle ya? Dövebilirsin. Ama dövebilirsen. Gücün yetmez. Aslandır o. Aslan kardeşimiz, aslan aslan. Tamam, güzel bir başlangıç. Şimdi de bu deste çıkmış arkadaş. Herkes ooo. Ne diyor oğlum?
Meslek bitti. Meslek bitti.
Harikasınız oğlum siz. Harikasınız. Hiç hasar verdirtmediniz ya. Siz adamın dibisiniz, üstüne bir de bir hasar vurdu. Harika abi diyecek misin? Diyecekmişim. Yok da neler. <laughs> Harika harika. Oğlum ben bunların var ya, kılıcına kurban olurum, kılıcına. Hızlı bir hata çıkacağım arkadakini beklemeden. İleri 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 ileri. <laughs> Tamam, toksikliğimizi de yaptık. Hadi bakalım. Gene başladı, gene başladı. Vurdurduk ya. Vurdurmasaydık o hasarı.
Bu kadar hasar nasıl yedik ya? Bak oradan da iskelet vuruyor. Siz neyin tartışmasına giriyorsunuz arkadaş ya? Saçma konular. Hadi lan. Vur lan. Vur lan, vur lan, vur. Vur. Tamam, hasar az da olsa çok da olsa dengeledik. Tamam, o da oradan az bir şey vursun. Vur dayı. Ama bu böyle olmaz. Nereden çıkıyor bu kadar iksir ya? Kulenin içinden geçti ya. Olmaz böyle arkadaş. E ne oldu şimdi? Patlattılar kuleyi. Kötü bir başlangıç. O oradan sekecek ve kulenin içinden geçecek dayı. Olmaz böyle ya. Baksana. İyice oynadı. <laughs> Ben oyunu kazanıp kazanmak derdinde değilim. Bu adamın yaptığı şeyler komiğime gidiyor ya. Kartlar falan.
Let's make this quick. You want to win the crown from me? Really? Hey, nice to meet you.
Bak işte ya. Çüş ya. Verdiği hasara bak. Olmaz büyük, bu kadar da olmaz ya.
Out of my way!
Bak hele bak. Oh. Tamam, hasar olarak öndeyiz. Oha! Ben de hepsini öldürdü zannettim. Ay, onları atmayacaktım. Boşuna üç iksir boşuna gitti ya.
In and out, just like that.
Let's steal the show.
Oy terledim ya.
Crown is calling.
Ay. Videoya bak, otuz bine çıkmış. Ama kilitli elde tutamamışık. Etkileşimi vermişiz. Ama devamı gelmemiş.